Lan ister sözlü çeksin. Onu patlatmak göt ister. Onda da o kadar yürek ölse gidip de dümbüklük yapmazdı kardeşim. Adam vurmak avrat satmaya benzemez. Bak altına işemezse o zaman vur.
Hedef belli, asla şaşmaz bizde. Sen otur evinde izle. Mermi çok bitmez hiç bizde. Bizden geçti sahneler sizde. Bam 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 bam, kaderden kaçma ölüm Allah'tan. Anlamam ki hiç ben almaktan. Tek gelir kaynağım satmaktan. Pafla pafla dumanlar havada. Yerim onu ben havada karada. Gideriz buradan ama ya Kanada. Nasıl anlatayım derdimi babama? Yakaladıysam salamam, meşgul telefon açamam. Çok büyüktü bunu da alamam. Kiloyla doluydu arabam. Vur patlat asımlarım yerde. Abileri nerede?
Deha, Deha, not again.
Ya. Güzelim bebeğim, cidden artık yenildim. Hislerimi attım bebek, gözlerine ezildim. Pardon aşkım yenildim, otoboka gerildim. Filmin başı bilmiyorum, son anlara yetiştim. Bebeğim cidden artık yenildim. Hislerimi attım bebek, gözlerine ezildim. Pardon aşkım yenildim, otoboka gerildim. Filmin başı bilmiyorum, son anlara yetiştim. Cidden artık yoruldum, gözlerine vuruldum. Sonrasını tahmin etme, gözyaşına kuruldum. Ondan sonra duruldum, etkisine tutuldum. Günahlarım mermi gibi 4-5 kere vuruldum. İzliyorlar dev ekran, peşimizde yunuslar. Üstümüze var koydukları kurallar. Kafasında kuranlar bilmiyorlar ama evet dünyanın bir sonu var. Bugün yine...